Haber Ajandası'nın bu bölümünde bireysel emekliliğe mercek tutacağız. Bireysel emeklilik sistemine ilgi her geçen gün artıyor malumunuz. Peki BES'le ilgili nasıl değişiklikler yapılmıştı? Hemen ayrıntılı bilgiye bilgi ekranımızdan bakalım, bir anımsayalım. %25 olan devlet katkısı %30'a çıkacak sayın seyirciler. 45 yaş üstü katılımcılar da otomatik katılım sistemine dahil edilebilecek. Yılda 60 bin liraya kadar para yatırana 18 bin liraya kadar katkı sağlanacak. Sistemden çıkmak isteyen katılımcılara kısmen ödeme imkanı getirilecek. İhtiyaç durumunda BES'te biriken paranın %50'sine kadar avans alınabilecek. Bunlar önemli noktalar. Bireysel emeklilik sistemiyle ilgili alınan bu kararlar, bu düzenlemeler ne anlama geliyor? Bu kararların vatandaşa getirisi ne olacak? Bu konuyu konuşacağız. Türkiye Sigorta Birliği Başkanı Atilla Benli Haber Ajandası'nın yayın konuğu. Bu düzenlemeler bütününü değerlendirmek üzere. Merhaba Sayın Benli, hoş geldiniz Haber Ajandası'na.
Merhaba Aslı Hanım, hoş bulduk.
Öncelikle bu düzenlemeler bütününü nasıl değerlendirirsiniz? Özellikle de başlık başlık vatandaşa getirisinin ne olacağını merak ederiz.
Aslı Hanım, öncelikle bireylerin emeklilik dönemlerine yönelik olarak tasarruf etmeleri, emeklilikte yaşam standartlarını korumaları açısından olduğu kadar ülke ekonomisi için de kritik. Bildiğiniz gibi iktisatta en önemli dengelerden biri tasarruf yatırım dengesi. Bir ülkede tasarruflar yatırımlardan fazla ya da yatırımlara eşitse o ülkede dış kaynağa ihtiyaç kalmaz. Eğer tasarruflar yatırımdan düşükse o zaman dışarıdan tasarruf ithali gerekir ki bu da cari açık demektir. Tasarruf oranı ne kadar yüksek olursa o ülkede de cari açık o kadar düşük olmaktadır. Türkiye ekonomisinin sürdürülebilir bir şekilde büyümeye devam etmesi ve dış kaynağa daha az gereksinim duyması için de yurt içi tasarrufların artması Türkiye ekonomisinin de en önemli hedefleri arasındadır. Bu kapsamda makro perspektifte %30 devlet katkısı gibi teşvikler vatandaşların tasarruf bilincinin artması, emeklilikteki refahını koruması, normal çalışırkenki dönemindeki refahını korumasının yanında cari açığın azaltılması, yatırımların teşviki ve ekonomik kalkınmaya katkı gibi amaçları da hedeflemektedir. Biraz öncesinde söylediğiniz gibi BES'e ilişkinde temel politikalar dört ana başlıkta bu son yasaya dahil edildi. Birincisi en kritik olan reform, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıkladığı şekilde devlet katkısının %30'a yükseltilmesi. Bir toplu katkı payı ödemesini takip eden yıllarda zamanı geldiğinde de devlet katkısını hak etmesi gibi bir hak. Kısmi çekiş hakkı ki uzunca bir süredir tartışılan, beklenen bir konuydu. Ve OKS'de yani otomatik katılım sisteminde de 45 yaş üzerinde kişinin talebi halinde sisteme girişi.
Yani burada şunu diyebiliriz. Devlet katkısının tüm katılımcılarımıza %30'a çıkartılması bir anlamda sistemdeki tasarruf yapan, tasarruf alışkanlığı kazanan bireylerimizin ödüllendirilmesi anlamına geliyor. Tüketimden tasarrufa geçişi devletimiz aslında ödüllendiriyor. Bu konuda da bireysel emeklilik sistemi en önemli araç elimizdeki. Vatandaş açısından da hem otomatik katılım sisteminde olup hem bireysel emeklilik sisteminde olduğu takdirde, iki sözleşmesi olduğu takdirde bu 18 bin lira üst sınırdan ödediği takdirde 36 bin liraya kadar çıkıyor devletin katkısı. Aslında %50 de asgari ücretin artırıldığını hesap edersek bir önceki yıla göre devletin vatandaşa katkısı burada %67 gibi mutlak değer üzerinden bir rakama ulaşmış oluyor. Bu da çok önemli bir devlet desteği, dünyada görülmeyen bir destek devletin vatandaşına yaptığı.
Şimdi devlet katkısının %30'a çıkması, 45 yaş üstü katılımcıların da sisteme dahil edilebilmesinin önünün açılması, evlilik, konut alımı gibi sebeplerle sistemden çıkmadan avans çekilebilecek olması, bunlar çok cazip imkanlar. Az önce de siz tasarrufun önemini ve özendirilmesinin önemini değindiniz. Bütün bu katkılar nasıl bir ivmelenme yaratır bireysel emeklilik sisteminde? Siz bir uzman gözüyle neler öngörmektesiniz?
Şimdi EGM Emeklilik Gözetim Merkezi verilerine göre BES ve OKS'deki katılımcı sayımız şu anda 13.3 milyon. Bu 13.3 milyonun bu önlemlerle birlikte 17 milyona çıkacağını tahmin ediyoruz. Devlet katkısında toplam fon büyüklüğümüz %35 artmıştı geçen sene. 240 milyarlarda bitirdik. Yakında net bir şekilde açıklanır yıl sonu rakamlarımızda. Buradaki hedeflerimizi aslında şimdi 500 milyara ve katılımcı sayısını da 17 milyona çıkarmış bulunuyoruz. Bu anlamda aslında tarihi rekorların kırılacağı bir 2022'ye başladık. Burada belki şunu da söylemem lazım. Bütün bu teşviklerin yanında çok kısa zaman önce de yeni düzenlemelerle bu destekler aslında bir bütün haline getirildi. İşte 18 yaş altına açılması, bütünleşik BES dediğimiz diğer sigorta ürünleriyle bireysel emeklilik ürünlerinin birlikte sunulabilmenin önü açılması, vakıf ve sandıkların bireysel emeklilik sistemine geçiş yapabilmesi gibi aslında potansiyel olarak içeriye 100 milyarın üzerinde de bir katkı sağlıyor. Bu 100 milyarlık potansiyeli ve yeni 23 milyon gencimizin, çocuğumuzun da bu sistem içerisine katılabilmesinin içinde sektörümüz var gücüyle çalışacak. Burada yapacağımız tüm katkılar 2022'de yeni rekor rakamlarımızı önümüze getirecek. Dediğim gibi Biz burada 17 milyon kişiye ve 500 milyar fon büyüklüğüne ulaşmayı hedefliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Benli, çizdiğiniz perspektif için, Haber Ajandası'na konuk olduğunuz için sağ olunuz efendim.
Ben de teşekkür ederim.